Merhaba Yavuz Bey. Nasılsınız? Ne zaman bir arkadaşa ihtiyacınız olursa buyurun gelin demiştiniz. Ben de geldim.
Hoş geldiniz, buyurun. Oturun. Ben de yeni gelmiştim. Ne ikram edeyim size?
Bir şey almayın. Teşekkür ederim. Nasılsınız?
İyi sayılırım diyebilirim. Yani diyebilirim sadece, siz?
İyi sayılmam Yavuz Bey. Buraya sizinle dertleşmeye geldim.
Hayırdır? Ne oldu Dila Hanım?
Eşimin katili Rıza. Rıza Selamoğlu. O elini kolunu sallaya sallaya dışarıda dolaşıyor ve ben hiçbir şey yapamıyorum.
Çok acı. Rıza Bey neden öldürmüş eşinizi?
Toprak meselesi yüzünden. Hepsi bu lanet olasıca Sarıgöl yüzünden başımıza geldi.
Anlıyorum sizi Dila Hanım. İsterseniz sizi biraz dolaştırayım, Sarıgöl'ü tanıtayım. Ne dersiniz?
Aslında çok iyi olur. Ama fazla vaktim yok. Ben de buraya birkaç soru sormak için gelmiştim. Bu Rıza kaç yaşında? Nasıl birisi? Bir bilginiz var mı?
Rıza Bey 39-40 yaşlarında, hafif beyaz saçlı, uzun boylu bir adam.
Aynı sizin gibi mi yani?
Hayır yani tabii ki de benim gibi değil.
Peki, ben gidiyorum o halde. Çok teşekkür ederim. Zamanınızı aldım. Gitmemi istiyor musunuz cidden diye sorsam mı acaba? Belki biraz daha kalırdım. Görüşmek üzere. Ne diyorsun sen Dila? Kendine gel. Neden böyle şeyler söylüyorum ki? Of!
Kızım Dila, çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu anne?
Abdullah Bey kalp krizi geçirdi.
Ne? Ne zaman?
Zehirlenmeden şüpheleniyorlar.
Zehirledin değil mi? Sen babamı zehirledin değil mi? Sen, sen!
Ağzını topla terbiyesiz herif. Sen kim oluyorsun da benimle böyle konuşabiliyorsun? Defol git karşımdan.
Gününü göreceksin Dila Hatun. Gününü göreceksin. Seni öldüreceğim. Saçmalık. Neden öldüreseniz ki?
Gel de bunu Azer budalasına anlat işte. Anlamıyor ki Yavuz Bey.
Anlıyorum sizi. Rıza Bey işi ne oldu Dila Hanım?
Boş verin Yavuz Bey. Bu konuyu hani sizinle kapatmıştık.
Ben size bir şey itiraf etmek istiyorum. Bir şey bilmiyorum. Ben...